Kimi için İstanbul'un meşhur sarı binası, kimi içinse mimarisiyle bir ilham kaynağı. Tam dört kez isim değiştirmiş. Hakkında sayısız rivayetler anlatılmış. Ama bilinen bir gerçek var ki bu bina birçok ünlünün ilham noktası, unutulmaz filmlerin yuvası oldu. Doğan Apartmanı'ndayız. Bir zamanlar Prusya Elçiliği'nin arazisiydi burası. Elçilik taşındıktan sonra bin sekiz yüz doksan beş yılında Belçikalı banker Helbig ailesi tarafından yaptırıldı. Rivayete göre mimarı Art Nouveau'nun İstanbul'daki en zarif örneklerini veren Raimondo D'Aronco'ydu. Yapı ilk yıllarda Helbig Apartmanı olarak biliniyordu. bin dokuz yüz on dokuzda Osmanlı vatandaşı Mayır de Botton tarafından satın alındı ve Botton Han adını aldı. Daha sonra Victoria Sigorta döneminde Victoria Han olarak anıldı ve sonunda Kazım Taşkent İsviçre'de çığ altında kaybettiği oğlu Doğan'ın anısına bugünkü adını verdi. Dört isim, dört dönem ama aynı ruh.
bin dokuz yüz yirmilere kadar burası bohem hayatının merkeziydi. Sabaha kadar partiler düzenlenir, avluda kahkahalar yankılanırdı.
Üniformalı kapıcıların karşıladığı davetler şehrin en renkli buluşmalarına sahne olurdu. O günlerin neşesi hala bu taşların arasında hissediliyor. Altı katlı dört bloktan oluşan bu yapı, U formundaki planıyla yaklaşık dört yüz metrekarelik bir avluyu çevreliyor. Her bloğun girişi birbirinden farklı. İçinde toplam elli bir daire bulunuyor. Tarihle iç içe olan bu yapı, Galata'nın arkasında gerçek bir İstanbul atmosferini hissettiriyor. bin dokuz yüz otuz beşte büyük bir tadilat yapıldı. Mutfaklar küçültüldü, banyolar eklendi ve daireler modernleştirildi. iki bin birde ise kapsamlı bir restorasyonla bugünkü haline kavuştu.
Her bloğun kendi merdiveni ve kendi asansörü var.
O dönem için bu büyük bir yenilikti. Yalnızca konfor değil, prestij göstergesiydi. Doğan Apartmanı'nın beşinci katında yer alan üç oda iki salon planında olan bu daireye girdiğinizde büyük yemek salonu, bol tezgahlı fonksiyonel açık mutfağıyla keyifli bir davet alanı niteliğinde. Bu dairenin en büyük özelliği ise Doğan Apartmanı çevresiyle görülen Boğaz manzarası.
Yüksek tavanlı mimarisi, Fransız balkonları ve kemerli pencereleriyle Doğan Apartmanı, zamanın zarafetini bugüne taşıyor. Yıllar boyunca Bedri Rahmi Eyüboğlu, Mualla Eyüboğlu, Yücel Sayman ve Rasih Nuri İleri gibi isimlere ev sahipliği yaptı. Rivayete göre Sezen Aksu, Şener Şen, Okan Bayülgen ve hatta Tarkan gibi isimler de burada yaşadı. Ayrıca Doğan Apartmanı sinema severlerin yakından tanıdığı bir bina. Eşkıya filminin son sahnesi, Muhsin Bey filmi ve M F Ö'nün Deli Deli Kulakları Küpeli şarkısının klibi de bu apartmanda çekildi. Doğan Apartmanı bugün hala Galata'nın kalbinde dimdik ayakta. Dışarıda hareket, içeride huzur.